Merhaba biizleyeylim izleyicilere. on dört günlük korona karantinasında izlemediğim film ve dizi kalmadı galiba. Narcos dizisini merak ediyordum. Hatta bir iki defa başlayıp bıraktım. Ama bu sefer üç sezonunu da izledim. Diziyi izlemeye başladığımda eyvah gayet yavaş ilerleyen bir dizi beni bekliyor dedim ama tam öyle değilmiş. Dizi izleyicileri çok güzel şekilde kendine bağlıyor. İzlemeye başladığınız zaman dizide sürekli bir gerginlik olduğunu seziyorsunuz. Senaryo çok güzel yazılmış. Diziyi Pablo Escobar'ın hayatını öğrenmek için izlerseniz bu çok doğru olmaz. Ne Pablo Escobar'ı doğru bir şekilde yansıtmışlar ne de olan olayları doğru şekilde yansıtmışlar. Pablo Escobar'ın oğlu bir röportajda babam filmlerde anlatılan Escobar'dan daha kötüydü demişti. Gerçekten dizide Pablo Escobar çok kötü gösterilmemiş. Yaptığı kötülükleri görünce adam ailesini korumak için yaptı diyebilirsiniz. Hatta Escobar'ın kıyafetleri çok güzeldi. Adamı biraz şey yapmışlar. Eee... Şirin. Oyuncular gayet güzeldi. Özellikle Pablo Escobar'ı canlandıran aktörümüz çok iyi iş çıkarmış. Hükümet Pablo Escobar'la bayağı uğraşmış. Pablo'yu öldürmek hiç kolay olmamış. Meksika gerçekten karanlık dönemini yaşıyormuş o anlar. Onca polis, çocuk, kadınlar, devlet adamları, yani kısaca halktan insanlar boş yere hayatlarını kaybetmişler. Anladığım kadarıyla teknolojinin yeni yeni gelişmesi Pablo Escobar için kötü olmuş. Çünkü telefonla konuşurken yerini buluyorlar. Diziyi izlerken aralarda arşivden videolar ve fotoğraflar gösteriyorlar. Bunlar ilginizi çekebilir. Diziye de güzel hava katmış. Pablo Escobar için Amerika'dan bir polis geliyor. Polis ve eşi Meksika'da bayağı zorlanıyorlar. Bu durumu seyirci de aynen yaşıyor. Anlamadığım olay şu. Escobar kendine bulaşan neredeyse herkesi öldürüyor. Ama kendisi bu ajandan haberi bile olmuyor. Sadece ajandan değil, eşinden bile haberi olmuyor. Dizinin ikinci sezonunda Pablo Escobar ölüyor ve vay be, koskoca Pablo Escobar bile öldü diyorsunuz. Keşke dizide aynı kadroyla olayları daha geniş kapsamlı anlatsalardı. Yani hiç değilse dizide Pablo Escobar'ı daha çok görürdük. Dizinin farklı bir versiyonu daha var. Narcos Meksika diye. Ama bu diziyi daha izlemedim. Bildiğim kadarıyla Narcos dizisinin devamı olarak çekilmiş. Son olarak şunları söyleyeyim. Dizide kostümler ve ortam gayet güzeldi. Hatta dediğim gibi Pablo Escobar'ın kostümleri bazı sahnelerde gereksiz güzeldi. Narcos Meksika'yı izlersem onun da videosu zaten gelir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.